Gold otomat varmış. Fıçı var. Heavy pump veriyor tuğlaya.
Bir daha girdim paçaya bu arada.
250 tuğlaya. Tamam. 250 tuğlaya heavy pump veriyor gold.
Fıçı veriyor oduna, ben fıçı alacağım.
Mavi Tommy buldum yine. Medkit taşıyorum. 50'lik var bende. Basayım mı? Basmayayım. Aa buldum.
Fıçı basıyorum direkt.
Bas. Bastekler burada, babam var.
Arhan, pump mermin var mı?
<laughs> Az var bende de.
AR.
Atarım ondan. Biraz sen etrafta cephane kutusu var.
At.
Onları bir aç. Bulamazsan atayım ben.
Tamam.
Drop var. Droplar uzak. Alanda.
EK paça girdin mi tekrar?
Girdim.
Etrafta cephane kutusu falan yok.
Ben Musli'nin base'e gidiyorum.
İlla ki var.
Şu otomat ne renk lan? Bu otomattan ümitliyim bak. Değil. Mavi.
Arhan Allah çarpsın bir tane göremedim. Adam adam adam.
Tamam.
Geliyorum.
Evet evet.
Görüyor beni şu an.
Anime
Bana
Sıkmam lazım.
kostüm mü?
sıktı, bana sıktı. Hala da sıkmaya devam ediyor.
Kalkanını kırdım birinin. Kalkanını kırdım.
Koşuyorum beyler. Koşuyorum Allah'ıma.
Geliyor bana. Beyler yan yana durak.
Haydayım ben. Görürsem sıkarım.
Oğlum elemanlar bot amına koyayım.
Emin misin? Bot. Bot.
Oo, bomba atar patlattı beynimi.
Bot.
Görmüyorum adamları.
Yarrak bot.
Aran yanındayım.
Benim beynime de bomba atar patlayacak.
Aga gel gel.
Uzayan mı?
Döz uza
Uza uza.
Gelin gelin gelin.
uza uza.
Aran gel.
Arkadan uzayın.
Aran gel.
Beynime beynime bomba atar atıyor.
Amına koyayım.
Mermim de yok zaten. Bu arada birine hayvan gibi vurdum.
Tamam, ağaçlıkta buluşalım. Gir abi ormana.
Oğlum bak ben buradan nefret ediyorum ya. Bu domatesin bu üst tarafında oldu mu çok bok yer ya.
Aynen. Senin kalkan kaç şu an?
42. Döz al geri atıyorum.
Bende şey var. Gazoz var istiyorsan.
Mantar yesin buradan ya. Drop attı bize.
Tamam.
Ayrıyetten otomat bakıyorum. Mavi. Gold çift tabanca.
Ara sıkıyorlar arkamda geliyor. Geliyor.
Arana mı sıkıyor?
Geliyorlar kanka.
Bir dakika, benim termalim var ya.
Gelin abi. Oğlum bakmayın lan o kadar.
Öldüm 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 öldüm.
Adamlara çok bakıyorsunuz.
Benim termalim var ya.
Kanka onları yaklaştırmamamız lazım.
Bekle yakın girsin. Yakın girerse alırız.
36 vurdum, 36 vurdum.
Aran çatıya gel.
Yakın girecek bir mermim yok.
Çatıya gel. Aran çatıya gel. Yanıma.
Aga.
Sağlı sollu bakın farklı yerlerden.
Bomba atar atıyor. Çık çık çık.
Aga koy, kaç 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 amına koyayım ya.
Gel.
Orospu evlatları ya.
Gel.
Nereye geliyorum?
Lan atamadım. Duvar olarak at.
Drop'a doğru kaçın, drop'a doğru.
Drop'a değil. Diğer yöne. Şu yöne doğru. Doğu 70.
Vallahi ben
Sağ sol yapın.
deparım dolmuyor, deparım dolmuyor
Yiyorum yiyorum. Hayvan gibi yiyorum
Ağaçları arkana al.
ya.
ya.
Ağaçları arkana al. Oğlum ben hiç yemedim lan. Nasıl yiyorsunuz?
Ben de şu an yemiyorum.
Ağaçları arkana... Aa yedim şimdi. Şu ağzımı. Ağaçları arkanıza alın.
Ben bir yandan mantar yiyerek gidiyorum o derece.
Bunlarda Scar mı var? Ne var ya?
Amına kodum deparı da bir dolmuyor ki.
Kaan şunu iç.
Oğlum şurada şunun içine girelim mi?
Çaktırmadan.
Şurada bir şeyler var.
Girilmiyor, girilmiyor.
At.
Kırılmıyor.
Oğlum çok kötü yer. Nefret ediyorum bak buralardan işte ya.
Şurada ip var. İpe gelin. Alan burada. Diğer drop'a gideriz bu arada. Gelmezlerse.
Şu ipten hayalak lütfen.
Aynen aynen öyle yapacağız. Geliyordur büyük ihtimal bunlar hala.
Bende 3 tane dans bombası var amına koyayım. Yakın girseler zıplatacağım hepsini de. Amına
YK
Görmüyorum şu an
kodum.
AR AR var mı?
adamları. Yok. Çifte
Mermi.
Oğlum depar niye dolmuyor ya?
tabancayla oynuyorum.
Vereceğim araya mermisi ben sana.
Drop. Drop'a gidelim mi? Oo.
Bence gitmeyek şu an. Adamlar bize gelebilir.
Bu ev lootlanmamış. Gelin madem.
Gel buraya gel. Al.
Sağ ol hayatım.
Bu adamlar gelecek yalnız beyler, haberiniz olsun. Arkaya bakalak olun.
Evet.
Hayı vermesek iyiydi bence.
Mor var.
Loot'umuz bana, benim loot yapmam lazım. O yüzden.
Aga metale veriyor, alayım mı ya? Mavi gazoz.
Scar mı?
Mavi gazoz.
Al al.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ben yapmıyorum.
Bana yazar.
Nerede oğlum var bunun şeyi?
Gel buraya Kaan.
Adam.
Ben sana da alacağım.
Geldim.
Kaan gel.
Değilmiş, değilmiş, değilmiş.
Yanıma gel. Sana da gazoz alıyorum, al.
Ben drop'a kayıyorum beyler ya.
Şu metal atın bana da bir şey, ya neyse ben dans bombası elimde dura koysun devam ya.
Kaan sana 50 atıyorum.
Kaan elleri katma, ben ona gazoz aldım Kaan'a.
Tamam.
Gerizekalı çocuk, sana gazoz aldım. Git artık şuraya, ne yapıyorsun?
Nerede oğlum gazoz?
Oğlum otomatın nerede olduğunu görmüyor musun? Bak burada.
Beyler drop.
Chest duyuyorum sabahtır. Chest'i bulamadım.
Tamam siktir et chest'i.
Bir tane daha
Burada iki chest var.
Engelli olduğun için
gazoz.
Adam var bende.
bulamıyorum.
Geldim.
Tek kişi.
Bot.
Al, sıkayım mı sıkmayayım mı?
Oğlum bak çok yine çok uzaktasın.
Biri nak. Sıkma sıkma. İkisi de öldü. Başkaları gelebilir ama. Yavaştan gelin.
Arkandayız.
Bundan sonra bot diye bırakmayak da adam bot olmuyor bir anda amına.
Aynen aynen sıkın abi. Ne olursa olsun sıkın. Ben kiti attım, gazoz aldım yerden.
Ben alırım kit. Mini de alırım.
Chest'leri açalım.
Arhan pompalı mermim var mı? 9 tane var broski.
2.50'lik oldu.
Eyvallah. Of.
Tommy gun adam sıkıyor. İn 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 abi in.
Gördüm.
Şu duvarı arkanıza alın.
Bence evlere girelim, gelin.
Gir. Oğlum bomba atarları var ya.
Evi kırmadan evi...
Adam adam önümüzde, önümüzdeler.
Gir eve gir, eve gir, eve gir, eve gir.
Ya Kaan evet kanka şu adamı gördün mü? Bir sıkma artık.
Eve gir. Jetpack'i var, eve gir.
Lan adamlar da bana <laughs> görüyor amına koyayım.
Lan seni görsün adam amına.
Geldi.
Adamın seni gördüğünden nasıl bu kadar eminsin?
Geldi. Bomba atar atıyor.
Güdümlüsü var. Güdümlüsü var. Beyler yaraydık.
Çık. Oğlum cam şeyle uçuyor adamlar. Şaka gibi.
Nak.
Helal.
Güzel.
Rokete dikkat. Ben ne yapıyorum? Nerede oğlum bunlar?
Canı bir.
Nak.
Aran arkanda.
No roket yedim yine. Yine roket yedim.
Ev çatısında, ev çatısında. Çıkıyorum yanına.
Roket yedim. Portatif attı. Shield basacağım. Arkadan güdümlü geliyor.
Burada.
Amına koyayım, biz nerede bir yerde kaldık?
Öldü. Kendini patlattı
Çok güzel be.
Ben öldürdüm arkadaşını.
salak. Kendini patlattı.
Öyle mi?
Aynen.
Güdümlü geliyor arkadan beyler.
Gelin can vereceğim. Gazoz içeyim mi? Gelin gelin, feci loot var, gelin.
Güdümlü geliyor. Şu güdümlüyü kılın, öleceğim.
Allah.
Çatıda.
Ben gazoz içiyorum.
İç.
Nereden sıkıyor piç güdümlüyü? Oyun modum değişti. Oyun modum değişti. Oyun modum değişti. Oyun modum değişti.
Kırarız. Güdümlüyü kırıyorum.
Oyun modum değişti. Oyun modumu değiştirmem lazım.
Çabuk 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 sağa sola kaçın.
Scar var. Allah.
Cam fullüyorum ben.
Bana da lazım.
Cam fullüyorum. Ne lazım?
Kalkan bana da lazım.
Al.
Orospu'nun çocuğu.
Oo.
Arkadaki portatife giriyorum.
Beyler orada gold sniper vardı. Onu almam lazım benim. Bu adamlara sıkacağım ben.
Aldım ben onu.
Bir tane daha var. Jetpack de aldım. Kaan burada bir şeyler var bak.
Beyler bana geleceğim.
Lazım olabilecek varsa.
Hiçbir şeyim yok. Orada Scar vardı, aldınız mı?
Aldım ben. Ya, mor bir scar vardı, onu aldım.
Ben şu loot'u da alacağım ha.
O loot'a da gir.
Ne var bu loot'ta? Scar var burada bir de.
Roketi alsanıza.
Oh, Scar var mı? Alayım ben.
Aldım roketi.
Sniper nereden sıkıyor oğlum bunlar?
Roket bende de var.
Çıkıyorum high ground'a. İple high ground'a gelin. Çabuk high ground'u almamız lazım. İple high ground'a gelin.
Oğlum deparım yok. Bir dakika ya.
Shield falan yok mu?
Aran high ground çok önemli. Aldım high ground'u. Tamam ben de. Koruyorum. Hadi gelin.
Kaan yukarıda diz amına koyayım dizilişini.
Shield yok mu? Ya da
Bilmiyorum,
Hiç yok, hiç
can.
bakacağız.
yok, hiç yok, hiç yok. Bende yok.
İnşallah vardır.
Kamp ateşi çarçurt.
Kamp ateşi var.
Kamp ateşi var, gel. Adam arkanızda, adam arkanızda.
Tamam, yukarıda basalım. Koru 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 koru.
Kaan çık yukarı çabuk.
Vuramadım. Şurada sniper bakıyor. Dikkat edin.
Of yedim amına koyayım, 4 canım var.
Al şunu bas.
Kamp ateşi lazım.
Kenarda bas. Al bunu kenarda bas. Aran görüyor musun?
Şu ağacın altında.
Tam bırak birbirinin onun sesine giderler.
Bir dakika.
Duvar atıyorum. Aran duvar atıyorum.
At. Bak yedim amına koyacağım ne ya?
Oğlum ben de çok pisiyorum. Geri gel. Aran buraya gel. Buradan sıkamıyor. Aran buraya gel.
Tamam dur.
Ben Kaan'ın yanına giden. Aran bakma, Aran bakma.
24.
Nak yiyeceksin.
Oğlum adam paş atıyor bize. Adam bize rushlıyor.
Tam vuramıyor şu an, vuramıyor. Yakın gelene kadar bekle.
Füzem var.
High ground bizde.
Kafasına patlatırım.
Adam jetpack'le geldi.
Jetpack.
Ha burada. Sık abi havadaki adama.
Tamam bekle.
53 yedi. Kafa vurdum.
Diğer lavuk nerede?
Ağaçtan. Beyaz yedi. Şurada şeyin altında beyaz yedi.
Bak elemanlar şurada. Roket atıyorum. Alo.
Nak. Nak.
Burada eleman. 115 yedi.
Yere düşmüş birini vurdum. 3'e 300.
Oğlum eleman şurada. 3-3 falan değiliz. Direkt eleman bak şu şeyin arkasında.
Tamam. Oğlum hay bizde.
Canı 1.
Öldü biri. Biri nak.
Ha biri nakmış oğlum o.
Lan şunun arkasında canı 1.
Tamam tamam.
Öldüm.
Diğer sağdan yeme. Sağdan yeme.
Öldüm amına koyayım.
Nak. Nak. Son kişi.
Helal.
Tamam dur, öldüm amına koyayım.
Nerede? Şu an ATM'nin arkasında mı?
Şurada şurada.
Acil kalkan lazım.
Şurada.
Değil değil değil. Pushlama pushlama pushlama.
Gitme gitme gitme. Burada burada.
Tamam
Gitme gitme.
Burada.
tamam tamam. Abi geri dönemedim.
Aga sen niye gidiyorsun amına koyayım?
Yapma ya.
My bad, my bad, my bad. Oğlum tarayın, alırsınız lan. Tarayın.
Oğlum canımız yok canımız.
Tamam onun da yoktur.
Şuraya gelsene.
Tarayın. Adam kaldırıyor. Oraya gitti.
Nerede kaldırıyor?
Bu otomat arkası, otomat arkası Aran, otomat arkası.
Füzeleyeceğim.
Dikkat et. Aynen.
7 7 7 hadi.
Vur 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 vur.
Sık artık. İnme, inme, inme. Sık, sık, sık hadi.
Sık.
<laughs> Helal
Lan sık. Helal be.
Yes!
be.
Yes! Yes!
Helal, helal, helal.
Yes!
<laughs>
Koyayım. Amına koyayım.
Of. My bad beyler valla.
Allah'ıma bak kadar öyleydik.
Oo.
Satıyordum. Az kalsın satıyordum valla.
Sana yazardı. Çok ağır yazardı hem de.
Yazardı valla yazardı. Çok dar.